Bir kadın ne zaman kaybeder? 1. Kendisinin ne olduğunu bilmediğinde. Ben kimim? Allah'ın bana verdiği beceriler, donanımlar, ben nelere sahibim? Önce kendinizi keşfetmeniz lazım. 2. Herkesi iyiye, güzele layık görüp kendini görmediğinde. Yapma bunu. Kendini küçük görme. Her insan değerlidir. Her insan hazinedir. Allah'ın yarattığı her kul güzeldir, özeldir. Herkes nasıl bir şeyleri hak ediyorsa sen de hak ediyorsun. Mutluluğu hak ediyorsun, başarıyı hak ediyorsun, güzel bir hayatı hak ediyorsun. Bunu söyle kendine. Ve mutlu insan etrafına mutluluk yayar. Bunu da unutma. 3. İçindeki cevheri kullanmadığında. Her insanın içinde gizli bir cevher var. Bu cevheri açığa çıkarmak, işlemek ve değerini bine katlamak. Bütün başarılı insanlarda, iz bırakan insanlarda ben bunu görüyorum. O cevheri bulmuş, keşfetmiş ve değerini bine katlamış. 4. Yaşamak istediklerini hayalinde yaşadığında. Hayaller gerçeğe dönüşürse hayatlar değişir. Hayal olarak kaldı. Ne faydası var? Ne sana ne çevrene. 5. Ben bilmem kocam bilir dediğinde. Tamam, kocam bilir ama bazı şeyleri sen de bilirsin. Ben ne düşünüyorum? Ben ne istiyorum? Ben nasıl mutlu oluyorum? Bunları da açık yürekle ifade etmen lazım. Çünkü kendi isteklerini, beklentilerini, fikirlerini, düşüncelerini yok sayarak yaşadığın bir hayatta mutlu olamazsın. Sen mutlu değilsen etrafına da mutluluk yayamazsın. Bir defa bunu görmen lazım. 6. Benim için hayat bitti, ben zaten çocuklarım için yaşıyorum dediğinde, bunu dersen kaybedersin. Sen kimsin? Ne yapmak istiyorsun? Senin hedeflerin, hayallerin var mı yok mu? Evlenince her şeyi bıraktım hocam. Ben kendimi çocuklarıma adadım. Bu ne kadar doğru? Bütün fedakarlığını çocuklarına yaptığın için yarın evlenip gittiğinde, aramadığında ya da iş yoğunluğunda seninle ilgilenmediğinde mutsuz oluyorsun. Ben onun için hayatımı feda ettim. Etmeseydin. Sen ne istiyorsun? Hedeflerin neler? Senin başarmak istediklerin neler? Bu da olmalı. Tamam, çocukların için fedakarlık yap ama kendi hayatını çöpe atarak bunu yapma. Çocukların bir hayatı var ama senin de bir hayatın var. Sağlıklı olan bu, doğru olan bu. Eşini ve çocuklarını sev ama kendini de sev. Kendini sevebilen insan kendini sevmeye ve sevilmeye layık görür. Ve bu insan etrafına sevgiyi daha güzel yansıtır. Bak benden söylemesi.
Bu 6 şeye bakın bakalım. Yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Yapıyorsanız bir an önce bunlardan kurtulun. Ben şunu istiyorum. Bunların farkına varıp hayatın içinde coşku, enerji ve mutluluk kaynağı olan kadınlar. Eğer bunlara dikkat edersek biz bunu başarabiliriz. Ben buna inanıyorum. Videomu beğendiyseniz paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.